Yok ya. Resmen intihar mektubu bu. Çok büyük bir şeye hazırlanıyorum demiş. Hayata veda ediyorum demiş ya. Belli etmiyor ama çok fena durumda.
Kim fena durumda?
Çok fena. O kadar fena ki. Şimdi ben terfi ettim ya. Evet. Ee, çok sorumluluk var üzerimde ve kahramanlar gibi. Onlarda da çok büyük sorumluluklar var ya, çok fena oluyor. İyi bir şey ama. Fena olmak iyi. Çalışıyoruz. Mutluyuz.
Gelsene sen şöyle. Yok. Gel gel. Otur otur. Otur canım.
<laughs> Mülakat mı? Terfi mülakatı. Tuna'yı da... Aa, hakikaten Tuna nerede ya?
Bırak da soruları ben sorayım Denizciğim, tamam mı? Bu yeni pozisyonun için insan kaynaklarına detaylı bilgiler vermemiz gerekiyor.
Ben verdim zaten. Bütün bilgilerimi önceden vermiştim yani.
Nerelisin sen?
Ben işte İstanbul sayılır. Ee, şimdi çok uzun aslında. Siz nereden?
İstanbul.
He.
Denizciğim lütfen bırak da soruları ben sorayım, tamam mı? Hangi okullarda okudun sen?
İlkokulu şeyde okudum ben. <clears throat> Ah ya. Ah bu adam ya. İlkokuldayken. Ya. İnsan böyle saçma sapan şeyler yapar ya. Sonra büyüyünce tabii... Aa,
Deniz ne olur anıları dalmayalım. Konsantre olmaya çalış, tamam mı? Yiğit Bey'le daha önce tanışmış mıydınız?
yok artık. Yiğit Bey kim, ben kimim? Olabilir mi hiç öyle şey? Daha önce biz nerede tanışmış olabiliriz ki? Bir şey söyleyeceğim. Başkasına sorduysanız ya da duyduysanız o işte doğru değil. Bana sormanız çok hoşuma gitti gerçekten.
Hiç telaş etme. Hiç kimse sormadı böyle bir şey. Yani Yiğit Bey'le siz hiç tanışmadınız. Kesin.
Kesin. Kesin. Kesin canım. Ee, olabilir mi öyle bir şey ya? Hiç tanışıklığımız yok. Tanışıklık hiç olur mu zaten? Biraz olsa da tanımış olursun. Ben o Amerika ile ne alakam olabilir ki? on iki saat var ya. Biz aynı yerde nefes almamışız ki. Telefon falan benim zaten Amerika'yı arayacak hiç şeyim olmaz ki. Kontrol öyle bir durumum yok zaten benim ki. Ayrıca ben yanında da nefes almıyorum kendisini. E, ayrıca da tanısam ne olacaktı kim bilir. Tanısam neler olabilirdi. Ya bir sürü bana iş veriliyor burada ve ben terfi ettim. Evet, çok şanslıyım terfi ettiğim için. Fakat çok işim var. Ben artık...
Şş, bir dakika, bir dakika. Hiçbir yere gitmiyorsun. Sana soracağım sorular henüz bitmedi.
Hı hı.
Nerede kalmıştık? İlkokul.
Ocakta dergi kalmış.
Deniz. Deniz! Sen kesin bir şeyler karıştırıyorsun.